Proje var abi.
Efendim, Alkanların Marmara Bölge Müdürü Sayın Kaya Kayacan, değerli abim, lütuf buyurdular. Ziyaretimize teşrif ettiler. Kendilerine memleketim adına teşekkürü bir borç bilirim. Sebebine gelince efendim Alkanların patronu İsmail abi, değil mi? Feyzi amca. Bunlar bizim abilerimiz. Yani şimdi onların bölge müdürleri, onların müdürleri, onların elemanları bizim de müdürlerimiz. Dolayısıyla olaylara bu realitede bakınca yıllar önce bir ara Karaköy'de yazıyoruz efendim kablocuya çek yaz, ampulcüye yaz ve otomatikçe Kaya Kayacan Bey de o zaman yanılmıyorsam santralda falan olacak. Yani halkla ilişkiler tarafında değil. Geliyor otomatik sigortalar buradan 2-3 ay çeklerle alıyoruz. Para yok. Bankaya kredi vermiyor. Mecbur abicim değirmen kurmuş stopçular.
Dönecek.
Biz alıyoruz abi 90 bin çekle veriyoruz peşinden. Para 30 günlük samimi söylüyorum %10, 11,5. Öyle yapacağına hadi diyorsun yarısına nakite geçir. Böyle valör yap yap. Tabii bu iş bir gün geldi, tüm yollar bitti. Ne efendim valörle nakit bulunabildi, ne şundan ne bundan bulunabildi. Bütün tahtakaleler, bilmem neler Sedat Mısır için yetmedi. Efendim al bu çeki git İzmit'te, Antalya'da, şurada burada paraya çevir gel. En son para aylık %10'lar %15 oldu, %20 oldu ve bir gün geldi. %100 oldu. Evet. Biz tabii patladık. Patladık. Sizin patronlar da bizim vardı. Birkaç ufak çek Mustafa Alkan sağ olsun. Hemen bu arada 7 tane çek, 7 tane ayrı ayrı içelim. Ya hepsini bir yerden ver. Hepsini ayrı ayrı veriyor ki oralara gitmeye para bulamıyorsun da erken helak olasın. Şimdi tabi aradan yıllar geçti. Bugün konuşuyoruz böyle. Verirler, Alkanlar bir yere mal verince herkes verir. Alkanlar malı durdurdu mu kimse vermez. Niye? Alkanların alışverişi sağlamdır. Yani istihbarat açısından, şu bu açısından ama tabii bütün bunları da göze alarak peki şimdi neden buradayız? Döndük dolaştık yani biz de bu mal alıp satımını bırakalım. Çünkü 2-3 kere bu işten şey yiyince biz darbe yedik Kaya abi.
Darbe.
Biz bu mal alış satışını bırakalım. Ne yapalım? Dedik İsmail amcamın oradan kablo mablo ıvır zıvır temin edelim. Açık hesap. Çekmek yok, yeminle çek imzalamak yok.
Ivır zıvırı da gezmeden
10 seneden beri çalışıyoruz. 10 seneden beri bir tane çek imzalamamıştır. Bu 2011'e kadar.
evet. Evet.
2011'de bir tane aldım.
Bu arada tabii şeyde teşekkürü bir borç biliyoruz.
İki tane.
Bu taktiğimizi ya da bizim bu üslubumuzu çek yazmadan, para vermeden mal aldığımız, mesela Siemens ortak el müjdesinde bizim tarafta. Efendim Trafo'da bu olayı yarattık. Alkanlar'da böyle. Bir iki fabrikada da sağ olsunlar. Bunlar da genelde bir mesela Gersan gibi veya EA gibi fabrikalar hakikaten yani çok çok minnettarız. Çek almadan bize mal verdiler. Son 15 yılda, 13-15 yılda aşağı yukarı böyle.